Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Zat ve bugün sizlerle beraber Sky Wars'un altıncı bölümle karşınızdayım. Çok iyi olmuştur, çok iyi, güzel.
Oğlum benim oyun kafası bir milyon.
Seymen şurada, önde.
Dur. Kanka şu anda çok savunmasızım. Aldım.
Geri döndük. Seymen orada. Seymen ortamızdaki adama gelsin diyorum.
Kanka ben bir tane adamı çok pis aldım da adama güzel şey, adamdan güzel şeyler çıktı. Beni...
Ortamızdaki adama gel, öldürüyor beni şu an.
Oğlum neredesin? Göremiyorum.
O soluna gel senin adamın.
Şu mu? Ok mu atıyor?
Aa, öldürdüm.
Ulan diyeceğiz.
Tam Seymen geldi.
Gel gel, ne var sende ya, gel sana. Set filan var, ben gel şu adamın oraya gidelim. Kanka sen bunları al.
Aa, Ender Pearl var ya.
Gel. Burada adamı öldürdüm. İtemleri var.
Adam öldürdüm, şahitlerim var.
<laughs> Adamdan bir tane elmas.
Seymen'in yeni şarkısı çıkmış beyler. Seymen bir okur musun?
Yeah! iki sıfır M C iki
<laughs> Kilotlu hemen. <laughs> Ben seni çok sevmişim.
Lan ok var mı?
Sesin az geliyor. Bir dakika beyler. Evet arkadaşlar. Seymen'in ok dramı. Al on üç tane. Al.
Vurma lan. Lan.
Vurma o karıyı. At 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 at.
Kanka gel gel sana sözüm var.
At at. Bir dakika. At at at.
Aa şu. Ne oluyor lan?
At. At at at.
Kanka ben ortaya gidiyorum. Gel beraber gidelim. Dur iksir varsa basayım diyecektim.
Hadi tam o.
Zehir iksiri var.
Yemek yok. Bende şey var, zehir patlayıcı.
İksiri var. Bak. Kanka şey yapmana gerek yok ya. Ender Pearl'le.
Versene am.
Al.
Neresine atıyor? Öleceğim.
Ananı satayım canım olsun.
Orta bomboş.
Sömürmemişlerdir inş. Hı, boş aldı da Ender Pearl çıktı.
İşte diyorum ya. Boş yani, almamış manasında. Bana baksana.
Dur lan. Gel. Gel.
Buz diye.
Okları topladım ya, bir şey yapmıyorum. What the şak. Ne yapak, adam da yok. Al sana kafalık.
Kanka. Gel iksir basalım.
Attım sana kafalık ye.
Dur bekle.
Kafalığı al lan.
Dur oğlum.
Aa vuruyorlar. Allah.
Lan kaç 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 kaç.
Allah.
Makro basıyorum.
Niye kaçıyorsun? Öldürdüm. Lan vurma vurma o karıyı. Can versin ha. Ver can.
Üç adam diğer setmiş. Dur. Diğer set adamı böyle öldürdüm. Şahitlerim var.
Ya öldürdüm şahitlerim var.
Ya oğlum adamın setinden bir gram bir şey gelmiyor. Beni koru.
Sorun yok.
Şu kafada da bir alabilirsin.
İksir yok mu ya?
Gel. Kanka bende var, gel.
En, enç basacağım.
Gel. Gel.
Oh ya. Birinciyim lan, ikincisin sen de. Çünkü bizden başka adam yok.
Uhu.
Lapis yok mu lan hiçbir yerde? Al işte.
<laughs>
Eziye bak, Eziye. Eziye bak.
Lan ne oluyor, oyun dondu. Gel lan buraya, sen kimsin? Sen kimsin? Lan oğlum sen kimsin? Bana bir...
Pizza.
Bana
Pizza. Öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi, sonda çıkan diğer videolarda bak bakmanızı öneririm. Hemen.
Kaç dakika oldu?
Tıt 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 tıt. Sıfır.
Kaç oldu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.